Bismillahirrahmanirrahim. Bugün tekrar bizi bir araya getirmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bugün nasip olursa size yine Fatiha Suresinin bütün ayetlerini müteşabihleriyle beraber, Kur'an'daki benzeşen ayetleriyle beraber okumaya çalışacağız. Böyle bir çalışma hazırlıyoruz. Nasip olursa inşallah. Bugün İhtira Sıratel Müstakim'i yapacağız. Neden bu? Şimdi genelde biz mezarlarda Fatiha Suresini okuruz. Oradaki meftaya okuruz. Öyle söylerler ve biz de taklidi imanda olduğumuz için onu öyle yaparız. Şimdi İhtira Sıratel Müstakim, biz Cenab-ı Allah'a niyaz ediyoruz, dua ediyoruz. Rabbim bizi dosdoğru yola ilet. Fatiha Suresinin her ayeti böyle. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir hatırlayalım Casiye 36-37'yi. Hamd, göklerin Rabbi sahibi, yerin sahibi, bütün alemlerin sahibi olan Allah'a mahsustur. 37. Göklerde ve yerde azamet, ululuk, yücelik, büyüklük Allah'ındır. O azizdir, hakimdir. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu mezarda öyle okuyoruz. Şimdi bu Fatiha Suresini her rekatta okuduğumuz zaman gerçekten çok samimi soru. Cevapları da samimi verin. Müteşabihleriyle beraber Fatiha Suresini biz idrak ederek mi okuyoruz? Yoksa alışkanlık gereği mi okuyoruz? Bu sorunun cevabı çok önemli, biliyor musunuz? Çünkü bazı ayetler var. Mesela Kamer Suresi 17, 22, 32, 40. ayet.
Andolsun ki biz bu Kur'an'ı doğru bilgi için kolaylaştırdık. Doğru bilgi alan yok mu? Peki biz gerçekten Kur'an'dan doğru bilgileri alarak dünya hayatımızı Rabbimizin sünnetullahına göre mi yaşıyoruz? Yoksa ulemanın dediği gibi mi yaşıyoruz? Veya başka bir ifadeyle tahkiki imanda mıyız, taklidi imanda mıyız? İman ahlakını, ibadet ahlakını, amel ahlakını Kur'an'dan öğrenip Rabbimizin rıza ve hoşnutluğunu kazanabilmek için Kur'an kılavuzluğunda mı yaşamaya çalışıyoruz? Cevaplar sizde. Cevaplar bizde. Şimdi bazı ayetleri paylaşayım. İhtira sıratal müstakim. Niyaz ediyoruz Rabbimize. Rabbim bizi doğru yola ilet. Leyl suresi 12-13. ayet. Doğru yolu göstermek bize aittir. Şüphesiz ki dünyada bizimdir, ahirette bizimdir. Beled suresi 8, 9, 10. Ona iki dudak, iki göz, bir dil vermedik mi? Doğruyla eğriyi göstermedik mi? İsra 9. Kuşkusuz bu Kur'an en doğru olan yola iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara, müminlere, kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Şimdi bu İsra 9'u bir hatırlayalım. Okuduk. Hafızalarda kimi şu anda canlı. Şimdi bunu biz mezara okuduğumuz zaman mefta mı bundan yararlanacak yoksa biz mi yararlanacak? Kendimiz için mi okuyoruz? Kuşkusuz bu Kur'an en doğru yolu gösterir. Dünya ve ahiret için kendileri iyi iş yapanlar müminlere büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Hayattayken bu müjde. Nisa 175. Allah'a iman edip Kur'an'a sımsıkı sarılanı Allah rahmet deryasına daldıracak ve kendine giden dosdoğru yola iletecek. Kime? Yaşayana. Kime? Allah'a iman edip Kur'an'a sımsıkı sarılana.
Peki Ramazan ayı Kuran ayıdır değil mi? Şimdi orada ne diyor Cenab-ı Allah? İşte bu ay, Ramazan ayı, insanlara yol gösteren, doğruyu, Bakara suresi 185'te, doğruyu eğriden ayıran açık ayetlerin olduğu Kur'an'ın indirildiği aydır. Biz Rabbimize ne kadar şükrediyoruz? Yetmiyor. Muttakiler var ya, Allah'ın emir ve yasaklarına dünya hayatında mutlak itaat eden, uyanlar, sakınanlar, arınmak isteyenler. Bakara suresi 2. bir ayette var. Şüphesiz ki bu Kuran en doğru, müttakilere en doğru olan yolu gösterir. Şüpheye, kuşkuya, endişeye mahal yok. Bakara suresi 256. Dinde zorlama yoktur. Doğruyla eğri birbirinden kesinlikle ayrılmıştır. Amenna. Kim tağutu terk eder, Allah'a iman ederse kopmayan sapasağlam bir kulpa yapışmış olur. Nisa suresini bir 175 gibi hatırlayalım. Allah'a iman edip Kur'an'a sımsıkı sarılan. Burada ne diyor? Dinde zorlama yoktur. Tağutu terk edip Allah'a iman eden. Çünkü doğruyla eğri birbirinden kesinlikle ayrılmıştır. Bir hatırlayalım. Daha biraz önce konuştuk. Bakara suresi 185. İnsanlara yol gösteren, doğruyla eğriyi birbirinden ayıran açık ayetlerin olduğu Kur'an'ın indirildiği aydır. Şimdi biz bunları ölüye okuyoruz ya. Nasıl oluyor bu iş? Tahkiki imanda olan bir insanın bunu yapması mümkün mü? Kesinlikle değil. Zuhruf 43. Artık Resulullah'a buyuruyor Cenab-ı Allah. Artık sen sana vahyolunan Kur'an'a sımsıkı sarıl. Dosdoğru yoldasın. Peki Ahzab 21'de ne diyordu? <coughs> Rabbimiz ne buyuruyordu bize?
Allah'a ve ahiret gününe iman eden, Allah'a çokça zikredenler için Resul sizin için güzel örnektir. Şimdi samimi cevap verelim. Biz gerçekten Resulullah'ı indirdiği dine iman ettik mi? Veya Resulullah'ı seviyor muyuz? Onun yaptığı o kadar zorluklara rağmen Kur'an'ı tamamen bize tebliğ etmesinden dolayı bir şükran duyuyor muyuz? Bir minnet duyuyor muyuz? Peki bu Zümer Zuhruf 43 ne? 44'ü de bir hatırlayalım. Bu Kur'an sana ve ümmetine doğru bilgidir. İleride ondan sorgulanacaksınız. Peki bunlar hepsi Kur'an ayetleri değil mi? Şu ana kadar okuduklarım. Bugüne kadar hep okuduklarım. Hep bildirdiklerim. Bir Fatiha suresinde bir ayetin, bak bir ayetin, niyaz olan ayetin ihtira sıratel müstakim, Rabbim bizi dosdoğru yola ilet ayetinin müteşabbihleri, Kur'an'daki benzeşen ayetleri. Bu din Rabbinin dosdoğru yoludur. Biz öğüt alacak bir kavim için ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Ayrıntılı olarak açıklamış mı? Peki Allah kimi doğru yola iletmek isterse kalbini İslam'a açar. En'am 125. Kimi doğru yola iletmek isterse ve talep eden bu konuda Kur'an'a sımsıkı sarılıp Allah'ın emir ve yasaklarına mutlak itaat eden kulu ne yapar? Kalbi İslam'a açılır. Allah kimin kalbini İslam'a açarsa o Rabbinden gelen bir aydınlık içinde olmaz mı? Hep sorularla pekiştiriyor Cenab-ı Allah. Şimdi biz kendimize şu iki ayetteki En'am 125, Zümer 22'deki soruları kendimize soralım. Beled 8, 9, 10'da iki gözümüz var mı? Var. İki dudak bir dilimiz var mı? Var. Kur'an bize açıkça Bakara 256'da söylediği gibi. Nasip olursa inşallah Fatiha suresinin bütün ayetlerini, bunu yıllar önce de ben yapmıştım bir kez daha, benzeşen ayetlerini çıkartıp derleyeceğiz ve onların hepsini sizlerle paylaşacağım. Ve görüp anlayacağız ki Fatiha suresi gerçekten bir mümin için, bir Müslüman için, ahirete inanan bir kul için mutlak ve kesin olarak bir rehber. Sıradan bir şey değil yani. Her rekatta Fatiha suresini okumamız da bir rastgele şey değil, bir tesadüf değil. Özellikle Resulullah'ın yapması veya Allah tarafından yaptırılmasının gerekçesi bu. Ve o kadar çok uyarılar var ki Kur'an'da. Şimdi bir ayetin İhtira Sıratel Müstakim'in özet olarak derlediğim bazı ayetleri. Peki İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, Maliki yevmiddin, Er-Rahman Er-Rahim ve son ayet. İhtira sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbin aleyhim veleddâlin. Sonunda amin diyoruz. İki bölüm. Bir Rahman'ı bize tanıtıyor. Rahman'ı tanıyoruz. Ve ondan sonra o Rahman'a söz veriyoruz. Yalnız sana kulluk ve ibadet eder ve yalnız senden medet umarız. Her rekatta tekrarlıyoruz biz bunu. Mi acaba? Sonra dua ediyoruz, devam ediyoruz. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduklarının yoluna, sapmışların, gazaba uğramışların yoluna değil. Kimdir o sapmışlar, gazaba uğramış olanlar? En'am 55'teki gibi. Suçluların yolu açıkça belli olsun diye biz ayetleri ayrıntı olarak açıkladık. Kim o suçlular? İnkar edenler, görmezden gelenler, yalanlayanlar, inkar edenler, yalanlayanlar, gizleyenler, münafıklar, müşrikler.
Mesela Nahl 52'yi bir hatırlayalım. Allah hepinizden razı olur inşallah. Dünyada Allah'ındır, ahirette Allah'ındır. Din de Allah'ındır. Siz o halde Allah'tan başkasından mı korkuyorsunuz? Bakın, öyle can alıcı ayetlerde öyle can alıcı sorular var ki biz kendimize bu soruları sormak mecburiyetindeyiz. İhtiras sırat-ı müstakimde olabilmek için bu soruların cevaplarını kendi kişisel yaşamımızda öz eleştiri yaparak bulmak zorundayız. Eğer ahiret inancımız varsa, İsra 19'u bir hatırlayalım. Ahirete inananlar ona yaraşır şekilde çalışıp, çabalayıp gayret gösterirlerse biz onların ecrini zayi etmeyiz. Bir başka daha ayet. Bakara Araf suresi 170. Kur'an'a sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru kılanların biz ecrini zayi etmeyiz. Gerçekten biz bireysel yaşantımızda, kişisel yaşantımızda Kur'an'a sımsıkı sarılıyor muyuz? Kucaklamak anlamında değil. Anlayarak okuyup dünya hayatımızı Kur'an'a uygun yaşıyor muyuz? Çünkü mahkeme-i kübrada ondan sorgulanacağız. Furkan 30'u bir hatırlayalım. O gün Resul diyecek ki, kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etti. Onlardan mı olmayacağız? Yoksa En'am 66'da Kur'an hak olduğu halde kavmin onu yalanladı. Yalanlayanlardan mı olacağız? Yoksa İhtira sırat-ı müstakimde olanlardan mı olacağız? <clears throat> Nasip olursa ilk ayetle Fatiha'nın başlayacağız ve bütün benzeşen ayetleri derleyeceğiz. Genelde çoğul kullanıyorum çünkü bir arkadaşımla beraber En'am suresini beraber yapmıştık. Komple En'am suresini onunla beraber ve bir gruptur biz. Grup olarak tekrar müteşabih ayetleri saptayacağız. Onları derleyeceğiz ve sizlerle paylaşacağım nasip olursa inşallah. Tabi Rabbimin rıza ve hoşnutluğunu kazanmak amaçlı. Rabbim nasip ederse inşallah.
Yarının ne olacağını biz bilemeyiz. Kesinlikle bilemeyiz. Hiçbirimiz bilemeyiz. Bir saniye sonramızı bilmek mümkün değil. Çünkü gayb bilgisi Allah'ın indinde. Ama biz hiç ölmeyecekmiş gibi, bir saniye sonra ölecekmiş gibi dünya hayatımızı yaşamak mecburiyetindeyiz. İnananlar için tabii. Dünyayı dünya için yaşayanlar için değil. Dünyayı ahiret için yaşayanlar için önemli. Çünkü biz bütün eylem ve söylemlerimizde yaşadığımız sürece ömrümüzün devamında biten güne kadar, bittiği ana kadar, çünkü geri dönüş yok. Yaşarken yapacağız. Onun için Fatiha'yı biz diriler içindir. Kuran diriler içindir. Yasin-i Şerif'i bir hatırlayalım. 10. ayeti, sen onları diyor korkutsan da korkutmasan da onlar için fark etmez. Çünkü onlar inanmazlar. Sen ancak 11. ayet, Rahman'dan korkan, ona inen Kur'an'a uyanları ancak uyarabilirsin. Kuran çünkü müjdeleyici, uyarıcıdır. Biz Yasin'de yine öyle okuyoruz. 70'i bir hatırlayalım. Bu Kuran dirileri uyarman için. Kafirler azabı hak etsinler diye. Cenab-ı Allah adildir. Hiçbir kavimi o kavme müjdeleyici uyarıcı Nebi Resul göndermeden orayı helak etmez. Allah zulmedici değildir. Nisa 79'u bir hatırlayalım. Bütün iyilikler Allah'tandır. Başınıza gelen ellerinizin ürettiklerindendir. Allah zulmedici değildir. İnşallah son nefesimize kadar Rabbimizin buyruklarına uygun olarak rıza ve hoşnutluğunu kazanabileceğimiz şekilde dünya hayatını Rabbimizin sünnetullahına göre yaşamayı bizlere nasip eder inşallah. Ben hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar buluşuncaya kadar kalın sağlıcakla.